Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın bugün? Nasılsın, nasılsın, nasılsın bugün? Umarım çok iyisindir. Beni soracak olursan ben de iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Ee, yeni bir video çekeceğiz ama gündüz çekiyoruz. <laughs> İşte ben bu kenarları falan koyu, koyultup siyahlaştırmayı düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. Mikrofon benden biraz uzak. <laughs> O yüzden de biraz moralim bozuk. Ses istediğim gibi geliyor mu oraya bilmiyorum. Dışarıdan eğer ki sesler gelirse şimdiden gerçekten kusura bakmayın. Malum yani. Bugün makyajını yapıyorum. Videosu çekeceğim. Aslında şöyle makyajını yapıyorum ama e, seni düğüne hazırlayacağız. E, artık kimin düğününe gitmek istiyorsan bir sana şöyle bir e, gelinin kız kardeşi makyajı yapalım da bir kendine gel istedim. <laughs> Tabii şaka. İstersen hemen videoya geçebiliriz. Hmm. Aslında biliyorsun önceki makyaj videolarımda yüzüne bir baz uyguluyordum. E, ama bu sefer bunu uygulamayı düşünüyorum. Hem baz çok az kaldı. E, tabii ki de o yüzden değil, yanlış anlaşılmasın. Sadece e, bence hiçbir fark yok yani, sonuçta bu da bir nemlendirici. Ne olacak sanki gibisine. Bu sefer bunu kullanacağız. Bakalım. Şöyle koyayım hatta. Şöyle. Elime bir güzel yedireyim de şey olmasın. Gel bakalım şöyle yüzüne. Bazımızı sürelim. Yani nemlendiricimizi sürelim.
Tamam. Şimdi bunu bir güzel e, emsin yüzün. Şöyle alnına da biraz sürelim. Ben biliyorsun ki çok fazla öyle makyaj yapmasını bilen biri değilim ama işte kendimce sana da bir şeyler yapacağım. Seni düğüne hazırlayacağız. Merak etme. Seni asla orada mahcup düşürecek kadar kötü bir makyaj yapmam. Sen de o ara bana istersen neler yapıyorsun onu anlatabilirsin. Mesela biz de geçen hafta bir düğüne gittik. Ee, ama çok fazla kalamadık. Çünkü malum biliyorsun çocuklarla gerçekten bir yere gitmek çok zor oluyor. Ee, hele ki biz çok fazla evden çıkmadığımız için e, haliyle kızım çok fazla insan da görmediği için ne olacak? Huzursuzluk çıkarıyor. E, görevimizi yaptık geldik. Şöyle bir görünmüş olduk. Takımızı da taktık. Geldik. Daha fazla kalamadık ama ne yazık ki. E şimdi düğün sezonları da biliyorsun ki aslında e, bence bunun bir sezonu yok. Tabii ki de havalar güzelken daha çok daha sık yapılıyor. E, ama bence bunlar bir sebep değil. Sonuçta kışın da evlenilebiliyor. Yani düğünün sezonu bence olmaz. Saçma geliyor bana. Ne fark ediyormuş şimdi? Fondötenimizi süreceğiz bu sefer. Hmm, fırçamız bu. Şöyle alalım. Gel bakalım. Ay. Gel bakalım. Şöyle bir güzel yedireyim göz altına da şöyle. Malum biliyorsun göz altlarımız bazen mor olabiliyor. Hele ki eminim ki aramızda e, mor halkaları olan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Gerçekten bundan muzdarip olan insanlar var. Kötü bir görüntü oluyor. İnsanlar bundan haliyle memnun kalmıyorlar. Şöyle bir güzel burnuna da yapalım. Şöyle çenene. Evet. Alnımıza bir güzel şöyle yedirerek.
E, sen kimin düğününe gidiyorsun bakalım? Hmm, kuzeninin. Kuzeninin düğünü biraz şey oluyor ya, böyle sanki kardeşin evleniyormuş gibi oluyor değil mi? Evet, biraz böyle her ne kadar kuzenin bile olsa sonuçta e, yani sen de bir düğün sahibi <laughs> oluyorsun. Evet, o duyguyu iyi bilirim. Ben kuzenimin düğününe e, gittiğimiz zaman pandemi vardı ne yazık ki. O yüzden işte maskeyle falan gitmiştik ve çok duramamıştık. Hemen işte selamlaşmadır, takı takmadır, fotoğraf çekmedir falan. E, ondan sonra zaten biliyorsun ki pandemi dönemiydi. Çok fazla bir zaman ayıramıyorsun zaten düğüne. Şimdi hangisinden başlasam diye bir düşündüm. Gözlerine sanırım far süreceğiz ama bak şimdi şu far paletini göstereyim. Ee, buradan ben sana yeşil uygulamak istiyorum. Çünkü malum e, kuzeninin düğününe gidiyorsun. Biraz böyle bir belli olsun yani istiyorum ama sen bilirsin tabii hangisi olacağını. E, yanında mor renk de var mesela. Aa bak gümüş rengi falan da var, şuralardakiler var ya. Gridir, koyu gümüştür falan. Onlar da olabilir. Yani sen tabii ki de bilirsin de. İstersen gri yapabiliriz. Ne dersin? Tamam. Gri yapalım o zaman. Yeşilden vazgeçtik. Şöyle biraz alıyorum. Tamam. Ya bu işte farların da bu sıkıntısı var. Çok dökülüyor biliyor musun? Getir bakalım. Kapat gözünü. Tamam. Şuna da sürelim. Evet. Ama bu güzel bir gri yani nasıl diyeyim sana, e, gerçekten de pigmenti iyi. Yani o griliği sana veriyor. Hele ki bir de böyle hafif simli gibi olduğu için parlıyormuşsun gibi oluyor. E tam da düğünlere özel. Tamamdır, şimdi farını da sürdük. E, ben artık eyeliner'ı e, göz kalemiyle çekiyorum. Bak bu benim gözümdeki mesela göz kalemi. Artık göz kalemiyle çekiyorum. Kendimce öyle bir karar aldım. Sana da istersen o şekil yapabilirim. Ee, okul bitti. Şimdi sıra sana gelmedi mi? Yani kuzeninin düğününe gidiyorsun ama hala sende bir tık yok. Sen de alemsin yani.
E artık yani sana da bir sıra gelsin baksana. Herkes yani evleniyor, kimisi çoluk çocuğa karıştı. Yani sen öyle hala doğru kişiyi bekliyorsun galiba. Ha, klasiktir bu ya, doğru kişiyi beklemek. Evet. Yapacak bir şey yok. Şimdi allık ve highlighter süreceğiz. Ay gel bakalım. Bu arada sana biliyorsun ki fondöten sürdükten sonra kapatıcı falan hani sürmedim. Sebebini de söyleyeyim çünkü gerçekten yüzün, bak yüzün çok güzel, şu e, hatların falan. Yani öyle aman aman yüzünde kapatacak kusurlu hiçbir yer yok. O yüzden de gerek duymadım. Yani gerçekten çok tatlış bir cildin var. Bayılıyorum. Ee, şimdi neredeydi bizim fırçamız? Ay bir an fırçamın nerede olduğunu düşündüm. <laughs> Ee, şimdi hangisini istersin? Sen karar ver istiyorsan. Yani ben yine tabii ki de her zamanki gibi ben genellikle süreceğim zaman şöyle şu şekilde alıp hepsinden e, sürüyorum. Hatta kendime de o ara bir süreyim. Ne dersin? Ben kendim <laughs> sana mı makyaj yapıyorum yoksa kendime mi? Yani bak, yani şey görmüş ol. Nasıl olduğunu görmüş ol. Bak görüyor musun? Bak gördüm, rengi nasıl verdi. Anladın. İstersen sana da bu şekilde sürebilirim. Tamam. O zaman tamam bak. Gel bakalım. Vallahi bak bu güzel oldu. İşte beni dinlersen böyle çok tatlı ve çok güzel olursun. <laughs> Gel bakalım şimdi highlighter süreceğiz. Şu şekil kaldırarak şöyle. Evet, biraz parlaman lazım. Hatta ben sana bolca sürmek istiyorum. Çünkü senin parlamanı istiyorum gerçekten de. Yani kuzeninin düğünü deyip boş geçme. Belki de birilerini bulursun. Ne diyorsun? Olmaz mı? <laughs> Bence olur, neden olmasın? Kısmetin nereden çıkacağı belli olmaz. Şöyle burnuna da biraz pıt pıt yapalım. Tamam. Şu çene tarafına yapacağım şöyle biraz. Dudağının şurasına da yapalım mı? Tık diye şöyle. Tamam. Gel bakayım.
Tamam. Yani kısmetin nereden geleceği belli olmaz. Bunu sen de biliyorsun. <laughs> Aa, şimdi bak, kaşların nasıl biliyor musun? Çok güzel. Ee, aslında ben kalemle şöyle bir çizecektim ama bence gerek yok. Bu şekil kalsın. Hiç bozmayalım onu. Araları doldurmaya gerek yok. Ee, çünkü öyle aman aman bir boşluk yok. Anladın mı? O yüzden hani kalemle çizmedim. Yoksa biliyorsun ki çizerdim. Şimdi bak. Ee, dudak kalemimiz. Bu çok güzel bir renk. Mürdüm rengi. Bunu çok seviyorum. Güzel bir renk bu. Önce dudaklarının böyle çerçeveleyeceğiz. Ondan sonra da bak bunu süreceğim. Gel bakalım. Ya çocukla gerçekten çok zor oluyor. Ben pek gitmek istemiyorum açıkçası hiçbir yere. Ama sen rahatsın tabii ki de. Sen gidebilirsin. Bir sıkıntı yok. Şöyle. Gel bakalım şimdi. Bak bu da çok güzel bir renk. Ben bunu da çok seviyorum. Gördün mü? Şöyle. Yap bakayım. Nasıl? Bakayım. Vallahi harika oldun. Çok güzel oldun. Bence yakıştı yani sonuçta. Yeşil de yapsak güzel olurdu ama bence bu renk de gayet sana yakıştı. En azından kuzeninin düğünü için gayet yeterli kadar parlıyorsun gibi geliyor bana. Tamamsın. Bence çok güzel oldun. Gerçekten bol bol eğlenmeni, bol bol kurtlarını dökmeni istiyorum. Ee, ama tabii ki de havalar biliyorsun ki serinlemeye başladı. Sen yine ne olur ne olmaz yanına böyle e, şal tarzı veya bu şeyler oluyor ya böyle kürk gibi ama hani önü düğmeli falan oluyor. Onlardan da bence giyebilirsin çünkü hastalanmak istemezsin. Ben olsam istemem. <laughs> Öyleyse bir güzelce hazırlandığına göre saçların da çok güzel görünüyor. Tamamsın. E artık yani oraya gidince de birini bulursun umarım. Bir sonraki çünkü videoda artık seni de baş göz, göz etmek istiyoruz yani. <laughs> Tamam tamam. Tamam, uğraşmıyorum. Öyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.